Esasında üzerinde son derece dikkatle durması gereken bir.
Ulusal Baklagil Konseyi Başkanı Abdullah Özdemir, sektörün üretim kapasitesini arttırmak için nadasa bırakılan ve kullanılmayan alanlara bakliyat ekimi yapılması önerisinde bulundu.
Bunu her tarafta bizim dilimizin döndüğü kadar vurgulamamız lazım. Ne kadar çok alanı bakliyat ektirebilirsek o kadar fazla üretimimiz artar.
Konseyin on birinci Olağan Genel Kurul toplantısı Mersin'in Yenişehir ilçesindeki bir restoranda gerçekleştirildi. Mersin Ticaret Borsası Başkanlığı görevini de yürüten Özdemir, bakliyat sektörünün sorunlarını masaya yatırıp çözüme kavuşturmaya çalıştıklarını söyledi. Sektörün başlıca sorunlarının ekim alanlarının daralmasından kaynaklandığını aktaran Özdemir, ne kadar çok alana bakliyat ekilirse o kadar çok üretimin artacağını vurguladı.
Biz diyoruz ki bu kullanılmayan alanları, ki en uygun bitki de burada bakliyat olarak karşımıza çıkıyor. Bu alanları bakliyatla kullandıralım. Buraya bakliyat ekimini yaygınlaştıralım.
Özdemir, bazı bakliyat çeşitlerinde Türkiye'nin dünyada anavatan konumunda bulunduğunu, bunun yüklediği sorumlulukla üretimde atağa geçmeyi hedeflediklerini belirtti.